Selamlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün evin halini bir görseniz arkadaşlarım, o kadar felaket bir durumdaki her tarafta koliler var. Çünkü artık yavaş yavaş buradaki koliler evimize gidiyor. O yüzden şu anda burada falan eğer ki herhangi bir koli görünüyorsa e, kusura bakmayın dağınıklık için. Farklı bir eve gideceğinden dolayı zaten görünmek zorundalar. Çünkü buradalar, yani aşağıdalar, yapabileceğim hiçbir şey yok. E, bugün size birazcık daha böyle yemek hazırlık gereçlerinden bahsedeceğim aslında. Bunları göstereceğim. Çok fazla oyalanmadan, sözü uzatmadan direkt olarak videoya giriş yapmak istiyorum. Öncesinde lütfen kanalıma hala abone değilseniz, ki görüyorum bazılarınız hala abone <laughs> değilsiniz. E, kimin abone olduğunu göremiyorum ama izlediğiniz halde e, abone olarak e, görünmeyen, abone olmayan pek çok e, takipçi diyebilirim aslında var. E, lütfen kontrol edebilirsiniz, bakabilirsiniz abone misiniz değil misiniz. Değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve buralara zaten koymuş olacağız. Beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Sözü uzatmadan hemen videomuza giriş yapıyorum. Bu arada bu videoda çok fazla dikkatimizi dağıtan unsur olabilir. Her taraf koli olduğu için ve bu evde iki tane kedi yaşadığı için sürekli ortalıkta koşturuyorlar arkadaşlarım. Çok zor şartlar altında çekiyorum. Şimdi ilk önce dostlarım benim bunu göstereceğim. Bunların hepsini zaten açıp göstereceğim. Ben bunu açıkçası şey için aldım. Bu e, gereçler de var ama kepçeler, işte pilav kaşıkları vesaire gerçekten çok büyük oldukları için ve yemek karıştırma, hazırlama aşamasını birazcık zorlayabildikleri için daha kolay olabilecek ve övülen de şu sıralar popüler olan bir şey aldım. Hepsini böyle ayrı ayrı göstermeyeceğim. İçine ne olduğunu da kutudan içerik olarak okuyacağım size. Şöyle hepsini bir arada arkadaşlarım göstereyim. Rengi bence çok güzel. Benim gerçekten çok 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 hoşuma gitti. Bakar mısınız? Çok tatlı değiller mi? Bence tatlılar. Ee, şimdi bunların içinde neler varmış? Ben bu arada mor olanı tercih ettim. Farklı renk seçenekleri var. Kırmızısı var, siyahı var. Pek çok e, renk seçeneği var. Büyük spatula, büyük kaşık spatula, e, kavanoz spatulası bu bu arada. Küçük spatula, küçük kaşık spatula ve fırça olarak altılı halde seti var. Bence gayet kullanışlılar. Yanmadığını, bulaşık makinesine atılabildiğini iddia ediyorlar. Kullanıcı yorumlarında da gayet memnun olduklarını söylüyorlardı. O yüzden bunlardan tercih etmek istedim. Umarım memnun kalırım. <laughs> Yerden topladım şimdi üstüme. Hemen bunları da anlatayım istiyorum. Ben tek bir marka üzerinden almadım arkadaşlar. Tabii ki Tefal, e, Karaca, Emsan vesaire tek bir e, set olarak set halinde de satıyor. Ama ben ihtiyaca yönelik farklı farklı markalardan aldım. İkili olarak göstereyim. Makarna kaşığı ve e, Bunun ne kaşığı olduğunu bilmiyorum, <laughs> ne olarak geçtiğini bilmiyorum ama ben bunu lazanyayı dağıtmadan alabilmek için aldım. Ben lazanya çok seviyorum, yapmayı çok seviyorum ama sürekli dağılıyor. Eğer ki lazanyayı dağıtmadan <laughs> tabağa aktarabileceğim bir öneriniz varsa gerçekten bu öneriye çok açığım, yorumlarınızı bekliyorum. Bunu Karaca'dan aldım. Gayet büyük bir makarna kaşığı. Hatta mantı almak için falan da bence kullanılabilir diye düşünüyorum. E, bu da dediğim gibi benim için lazanya kaşığıdır. E, bunu Karaca'dan, bunu da Schafer'dan aldım. Gayet uygun fiyatları vardı. Şu anda güncel olarak hala uygunlar. Bunu Trendyol'dan bulamadım. Zaten bir Schafer mağazasından almıştım. Bakabilirsiniz hani mağaza gezmeyi de seviyorsanız. Şimdi hepsi yanında olduğu için siz zaten bir fragman görüyorsunuz diye düşünüyorum. Umarım görünüyordur oradan. Ikea'dan şöyle bir adet büyük tel çırpıcı, bir de böyle yumurta çırpmak için küçük bir çırpıcı aldım. E, bunlar da çok övülüyordu. Bir de böyle ağzı değişik olan bir çırpıcısı vardı. Onun yumurta çırpmak için kullanılıyor sanırım ama bilmiyorum, ben onları, ben öyle şeyleri beceremiyorum arkadaşlar. O yüzden bundan gittim aldım.
Bu çıkmıyor. Biraz zor çıkıyor.
Şimdi bizim granit ve e, döküm tencere tava olayımız birazcık fazla olduğu için şu ikisinden almak istedim Mudo'dan. E, Mudo'da bazen çok al az öde kampanyaları oluyor ve aslında çok uygun fiyata denk gelebiliyor. E, bu maşayı böyle döküme, granite sürtmemek için açık. <laughs> Çok küçük bir ara vermemiz gerekti çünkü büyük kedim küçük kedimi öldürüyordu <laughs> galiba. Her neyse, problemi çözüp geri döndük. E, şimdi şöyle, bunları Mudo'dan çok al az öde kampanyasıyla beraber e, aldım. E, çok aslında fırsatlı zamanları olabiliyor Mudo'nun. O zamanlarda bakabilirsiniz. Bunu tamamen e, şey için tercih ettim. Hani granitlerde, dökümlerde vesaire malzeme zarar vermemesi adına tercih ettim. E, Ikea'da da bundan var. Ama Ikea'nın gerçekten çok sert şu kısmı. E, sert olduğu için onu tercih etmek istemedim. Bu da tel değil de hani böyle e, granit içerisinde bir şey çırpmak istersem orada kullanabilmek için aldım. E, şimdi şöyle, benim biliyorsunuz tapır. <laughs> Tapır benim çeyizimde çok. E, bunlardan aldık. İşte yemek. Bu karıştırmaymış. Karıştırma için kullanılıyormuş. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Kullandığım zaman anlayacağım yani neyi karıştıracağımızı. E, böyle bir kepçe ve e, şu arkadaşlar, şu dünyanın en gerekli şeyi. Hatta bundan Ikea'da da var. E, bir kek, pasta vesaire, hani böyle sıyırmalık bir şey yaparken gerçekten malzemeyi asla ziyan etmemenizi sağlıyor. Bunu öneririm. Veya Ikea'da da buna çok benzer tarzda bir model var. O da gerçekten süper bir şey. E, onu da önerebilirim. Bunlara da bakabilirsiniz. E, ben bunları çok uygun bir fiyattayken aldım açıkçası. Şu an bayağı bir tuzludur diye düşünüyorum. Ama e, yine olsa yine bunlardan alırdım. Çünkü Kalitesi çok belli yani. E, bunu önerebilirim. Çok yüksek bir ihtimalle asla kullanmayacağım bir şey göstereceğim şimdi size.
Patates. <laughs> Patates.
<laughs>
Patates ezici. <laughs>
Patates ezici. Bu bir patates ezici. E, bunu hiç kullanmayacağımdan eminim. Çok fazla anlatmayacağım ve bunun Tupper'dan olmasına hiç gerek yoktu. Çok gereksiz bir hamleydi. Çeyizimin en hit parçası. <laughs> Bu çok güzel bir şey bu arada. Şimdi şöyle, bu böyle iki ayrı parça olarak görünüyor. Bu da Tupper'ın bir ürünü. E, fakat şunu şu şekilde birleştirebiliyorsunuz ve bunu maşa olarak kullanabiliyorsunuz böyle. E, yıkarken de yine buradan kolayca ayırıp kullanabiliyorsunuz. Veya böyle ayrı olarak da bir şeyleri almak için kullanabilirsiniz gayet. Bence bu en mantıklı, en evet ne kadar güzel yapmışlar dediğim ürün, üründü yani. Tabii ki de çeyizin olması gereken bir diğer ürün rendeydi. Bu Ikea'nın rendesi çok fazla övüldüğü için Ikea'nın bir rendesini tercih ettim. E, hatta bununla ilgili şey diyorlar, hani kullanırken gerçekten dikkat edin. E, çünkü gerçek anlamda çok keskin olduğunu söylüyorlar. Umarım söyledikleri şekilde bir performans alırım bundan. Çünkü ben yani şu ana kadar kullandığım hiçbir rendeden memnun kalmayan <laughs> biriyim. E, umarım bundan alabilirim. Eğer ki bundan da verim alamazsam şey alacağım. Bu e, şeyler var. Otomatik rendeler. Atıyorsun içine, rendeliyor. Artık en son verimi oradan <laughs> almayı düşünüyorum. Bir sonraki göstereceklerim şu an Madame Coco'dan ölçü kabı denebilir. Ölçü kabı aldım. İşte farklı farklı ölçülere sahip bu. E, bunu almamın sebebi aslında sanırım bir indirim mi oluyordu, bir şey oluyordu bunları aldığımda. O yüzden bunlardan almıştım. Hatta huni, işte yumurta sarısı ayırıcı falan filan da var. O da eğer ki bu kolinin içinden çıkarsa zaten size göstereceğim onu da. Çok uygun bir fiyata geldi. Ne kadar aldığım burada şu anda yazmıyor. Aynen, fiyat bilgisini göremedim ama on lira gibi bir şey almıştım ya. Ki hala da zaten o civarlarda rakamları. Direkt buldum. <laughs> Direkt buldum. Hiç bekletmeden buldum. Bu da işte dediğim gibi o az önce söylediğim yumurta sarısı ayırıcı, huni vesaire onların olduğu e, set, takım. Bunu da dediğim gibi on T L falan o civarda bir şeye denk gelmişti. Her şeyim Tupper'dan. <laughs> Tabii ki soyacağım da Tupper'dan olacaktı. Bu e, soyacak çok güzel. Annem de zaten bunu kullanıyor. Çok memnun. Artı olarak ben Ikea'nın bir modeli var. Onu da eğer ki bulabilirsem linki ekleyeceğim. Çünkü hala da satış olduğunu biliyorum. Ikea'nın o soyacağından da aşırı derecede memnunum. Bu ikisini o ekleyeceğimle beraber mutlaka öneririm. Eğer ki bir soyacak alırsanız bu iki önerimden birini gerçekten gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Tabii ki her zaman <laughs> çeyize çok gerekli şeyler alınmıyor. Ee, ama bunun gerekli olup olmadığı aslında kullanmaya başladıktan sonra görülebilecek bir şey. Arkadaşlar yine e, Tupper arkadaşımız, Tupper kardeşimiz. E, bir kavanoz açacağı bu. Evet. Kavanoz, şişe kapağı açacağı vesaire olarak geçiyor. Bu da var çeyizde ama aslında bunun olması bir yandan iyi. Çünkü bazen kavanoz kapaklarını vesaire açmakta ben gerçekten zorlanıyorum. Bir un eleği. Bunu Ikea'dan aldım. Ben şu anda zaten bir un eleği kullanıyorum bu mantıkta çalışan ve pirincimi de aslında onun içinde böyle şey yapıyorum, ıslıyorum. Böyle bir şey de kullanabilirsiniz yani pirinç ıslamak için. Bence gayet güzel. Bundan da çok memnun kaldıklarını söylüyorlardı. O yüzden ben bunu da çeyizime ekledim. Bir diğer e, çok memnun kalınan ürünlerden bir tanesi de bu Ikea'nın e, şeyi, sarımsak ezicisi. Kabuğuyla dahi attığınızda e, sarımsağı gerçek anlamda çok güzel bir şekilde ezdiğini söylüyorlar. Böyle bir iddiaları var. E, böyle bir iddiaları olduğu için de ben de hemen gidip bundan almak istedim bir tane. Umarım ben de memnun kalırım. Memnuniyet oranı çok yüksek bir üründü bu. E, o yüzden ben de memnun kalacağımı düşünüyorum açıkçası. Şimdi biliyorsunuz döküm limon sıkacakları şu an herhalde yüz T L falan olmuştur diye düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. yüz T L civarında falan ama ben benim aldığım dönemde bu ürünü elli T L'lik falan bir fiyatları vardı. Ben bunu gittim arkadaşlar Jumbo'dan aldım. Bir limon sıkacağı bu. Şöyle göstereyim. Bence gayet de kaliteli. Gerçekten çok kaliteli. E, döküm bir limon sıkacağı kullanıyorum. Asla hissiyatları aynı değil. Bildiğimiz kalite kendini belli ediyor. E, bir de Korkmaz'ın da sanırım bu tarzda varmış. Bir de bunlar bir tık daha sağlıklı gelmeye başladı bana. O yüzden e, bunu öneririm açıkçası. Tabii ki bu kadar büyük bir bütçe limon sıkacağına ayrılmak zorunda değil. İsterseniz e, diğer döküm limon sıkacaklarını da alabilirsiniz. Hasır ürünleri gösterdiğim bir video vardı. Bu unutmuşum. <laughs> Bunu aldım arkadaşlar, Nihale. E, bunu da açıkçası şey diye düşünerek aldım. Hani sahanı bazen koyuyoruz. Çünkü ben porselen sahan aldım. Onu falan hani böyle giderim sofraya koyarım, şık durur. Çünkü peçeteliğim, ekmekliğim de bu detaylara sahip. O yüzden bundan almıştım. Ayrıyeten bir de yine Bambum'dan, o da Bambum'dandı. Bunu da Bambum'dan aldım. E, bunu da hani tencere, tava vesaire koymak için, hani tezgahı masanın üstüne bırakmamak için bu e, şeyden, bu Nihale'den tercih ettim. Bunun da yorumları gayet iyiydi. Gayet kaliteli geldiği söyleniyordu ki bana da gerçekten çok güzel bir şekilde teslim edildi. Bu ürünleri de çok beğenerek kullanırım umarım diye düşünüyorum. Ee, şöyle bir şey aldım arkadaşlar Ikea'dan. Bunu şimdi açmayı beceremedim. Açmayı beceremediğim için açarak göstermeyeceğim ama bunu bilmeyeniniz yoktur zaten. Böyle dik bir şekilde hani kepçeyi vesaireyi içine bırakıyorsunuz yemek hazırlığı sırasında. Tezgahın kirlenmemesi için aldım. E, şu anda kullandığım bir tane kaşık altlığı zaten var. E, hatta onu götürmeyi planlıyorum yani eve. E, bu da yanında hani yardımcı olarak olabilir ya da o bunun yanında yardımcı olabilir. Ama böyle şeylere ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
E, gerçi alınması zorunlu mu? Değil. Bir tane tabak çıkartılıp onun üstüne de kaşıklar <laughs> vesaireler konabilir aslında. E, son bir ürün daha var. Bu markayı daha önce arkadaşlar ben duymadım. Metal Tex yazıyor. Bunu çeyizimde buldum. Çeyizime annem koydu galiba bunu. E, böyle bir şeye ben bir ara bakmıştım. Bu bu arada göstereceğim son ürün arkadaşlarım. E, ben böyle bir şeye daha öncesinde bakmıştım. Ama almaya açıkçası hiç niyetlenmedim. Ve e, çeyizimde gördüğüm zaman da gerçekten çok sevindim. Çünkü biraz yüksek gör- görmüştüm fiyatlarını baktığım dönem için. Şöyle bir patates, domates, sebze, meyve doğrayıcı. Şuraya arkadaşlar koyuyoruz, bastırıyoruz ve bize doğranmış bir halde veriyor. Ee, şey yapmak için böyle parmak patates, özellikle hani böyle patates kızartması yapmak için çok fazla kullanılacağını ve çok büyük rahatlık sağlayacağını düşünüyorum ben bunun. Ee, gerçekten benim için kullanışlı bir parça olabilir diye düşünüyorum. Ee, bunu eğer ki bulabilirsem, bu ve benzeri bir ürünü bulabilirsem onu da aşağıda linkler kısmına eklemeye çalışacağım sizin için. Benim bu videoda göstereceklerim bu kadardı. Hem sizi sıkmak istemedim hem de aslında bu yemek hazırlık gereçlerinin hepsini bir videoda toplayarak size anlatabilmek istiyordum. Gayet iyi oldu bence. Gerçekten böyle çok beğendiğim ürünler bunlar. Hani beğendim dediğim aslında gerçekten kaliteli olduğunu gördüğüm ve kalitesinden memnun kaldığım, kalitesini beğendiğim ürünler. Umarım ki kullandığım dönemde de gerçekten kullanışlı olur ve evet benim beklediğim buydu. Bundan beklediğim buydu diyebilirim umarım. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bunlar hakkında? Kullanıp memnun kaldıklarınız var mı? Memnun kalmadıklarınız var mı? Eğer ki memnun kalmadıklarınız varsa neden memnun kalmadığınızı yazarsanız bana gerçekten çok sevinirim. Ee, bunun haricinde de herhangi bir farklı video içeriği öneriniz varsa onu da tabii ki iletebilirsiniz bana aşağıdan. Önerileriniz vesaire, bunları dikkate alıyorum. Ee, ve bunlara göre aslında videolar çekiyorum. Bunları da iletebilirseniz çok sevinirim. Son kez artık videoyu kapatmadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve buralara bırakacağız. Beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.